Tarih, sınıflar mücadelesi tarihidir. Alman emperyalizminin üç devrimciyi yargılamaya çalıştığı 129 AB davası da bu mücadelenin bir parçasıdır.
Duruşmalara 11 Temmuz'da devam edilecek. Faşist 129 AB Yasası Kaldırılsın komitesi ve üç devrimcinin yoldaşları diyorlar ki: ÖZGÜL EMRE, İHSAN CİBELİK, SERKAN KÜPELİ, HASAN UNUTAN'IN özgürlüğünü kazanacağız.
Peki, nasıl olacak bu? Koskoca Alman emperyalizmine nasıl geri adım attırılacak?
Sınıflar Mücadelesi Tarihi bunun cevabını veriyor. Hem de defalarca verilmiş bir cevap bu. Son olarak bir Dev-Gençli, bu yaşlı tarihi iyi özümsemiş bir Dev-Gençli bu cevabı şöyle özetledi.
Dev-Gençli Şura Başer, ölüm orucu direnişçileri Sibel Balaç, Gökhan Yıldırım ve İleri Kızılaltun'un direnişinin nasıl başarıya ulaştığını şöyle özetlemişti.
Zaferin hayal bile edilemediği koşullarda afiş asarak, pankart asarak, sokak sokak, ev ev, kişi kişi, tek tek anlatarak kazandık. Bir kalemle apartman apartman, duvar duvar, Sibel, Gökhan ve İleri'nin sesini duyurarak kazandık. Zaferin büyük imkanlarla değil, devrimci irade ve kararlılıkla kazanılabileceğini tüm dünyaya gösterdik.
Evet, işin özeti bu. Zafer büyük imkanlar, büyük güçlerle değil, irade ve kararlılıkla, ısrarla kazanılıyor. Bu nedenle bir günlük açlık grevinde ne olur? Bir afişin, bir eylemin, birkaç yüz bildirinin ne etkisi olur demeden 129 AB'nin kaldırılması için eylemlere devam etmeliyiz.
İğneyle kuyu kazıyoruz. Küçük güçlerle büyük zaferleri tarihe yazıyoruz. Direnme hakkı bütün hakların anasıdır. Kazanılmış tüm hakları yaratan direnme hakkıdır. Bu hakkımızı kullanıyoruz.
Eda Deniz Haydaroğlu 18 Mart 2023 tarihinden bu yana süresiz açlık grevinde. Ilgın Güler 8 Mayıs 2023 tarihinden bu yana, Sevinç Sevimli ise 13 Mayıs tarihinden bu yana süresiz açlık grevindeler.
Üç Dev-Gençli 200 yıllık faşist, emperyalist, devrimci düşmanı 129 yasalarına karşı devrimci tutsakların tutuksuz yargılanması için süresiz açlık grevindeler.
Eda'nın süresiz açlığı bugün 114. gününde. Aylardır 129 yasasına karşı büyük kavga veriyoruz. Coşkuyla, kararlılıkla, ısrarla, açlıkla verilen bir kavga bu. Ilgın Güler 63. Sevil Sevimli açlığın 58. gününde.
Coşkumuzun kaynağı tarih bilincidir. Haklı ve meşru olanların coşkusu tarih gibi sonsuz, halk sevgisi kadar güçlüdür.
Biz sınıflar mücadelesine bilimsel bakıyoruz. Küçük esintilerle büyük fırtınalar yaratamayız. Ancak küçük esintilerin birikimiyle büyük fırtınalara zemin hazırlayabiliriz.
İşte şimdi bunu yapıyoruz. Tüm halkımızı, tüm gençlerimizi büyük fırtınayı yaratmak için küçük esintiler yaratmaya çağırıyoruz. Emin olalım. Her eylemimizin emperyalizme karşı, faşist 129 AB yasalarına karşı büyük fırtınayı hazırlıyor.
Yoldaşları çok kararlı, çok netler. Diyorlar ki, direnme hakkımızı kullanarak zaferin hayal bile edilemediği, kazanamazsınız denildiği anda ÖZGÜL EMRE, İHSAN CİBELİK, SERKAN KÜPELİ ve Hasan Unutan'ın özgürlüğünü kazanacağız.
Öyle olacaktır. Çünkü biz biliyoruz ki kazanmanın ön koşulu direnmektir. Bizim emperyalizmle uzlaşmama ve tecride karşı direnme politikamız var. Bu nedenle direnişten aldığımız güçle çok coşkuluyuz. Coşku yenilmemektir. Yenilsek de yenilgiden zafer çıkartmasını bilmektir.
RAF, coşkusunu, umudunu kaybettiği için yenildi. Alman emperyalizmi bizi yenemez, teslim alamaz. Çünkü bizim umudumuz çok canlı. Çünkü biz direnişin yüzlerce zaferin anası olduğunu biliyoruz ve mutlaka kazanacağız.
Bu nedenle de Özgür, İhsan ve Serkan'ın özgürlüğü kazanılacak. Alman emperyalizminin 129 yasaları, tecrit, tasfiye politikaları boşa çıkartılacak. Tarih böyle diyor. Bugün böyle diyor. Direnenler böyle söylüyor.